Değme sakın değme.
Aa!
Hayır. Arda abi ışık kılıcım var.
Seni yeneceğim. Gel Öykü gel. Öykü gel oynayalım. Öykü. Oynayalım mı?
Arda abi.
Aa!
Işık kılıcım var. Yüksek.
Ne oynuyoruz biliyor musun Öykü? Ben sana anlatayım. Şimdi bak sizin için ışın kılıcınız var.
Arda abi ışık kılıcı.
Yüksekte bilemiyorum. Ee, ya sen anlatsana kısaca Öykü'ye.
Böyle saplıyor. Ha. Şimdi oyunda yerden yüksekliğe bir Arda abi can olması var.
Hı hı.
Yerden eğer yüksekliksen zarar vermiyor.
Ben de bilmiyorum oyunu.
Ama Arda abinin kalkanı var.
Hı hı.
Işık kılıcında ışık kılıcımız var.
Sizin güçleriniz var, anladın mı? Işın kılıcı bir şeyler var işte bir şeyler. Kafanıza göre bir şey yapın.
Sadece ışık kılıcımız var.
Tamam mı?
İstediğiniz.
Aa!
Dur sadece. Dur ben daha çıkmamıştım.
Tamam çık. Oyun heyecanlı yani. Bir tek yerden yüksek değil, tamam mı? <laughs>
Arda abi. Hemen. Arda abi. Siz ama ağzınızda ateş atabiliyorsunuz.
Aa! Ne güzel özellik ya. Atayım şöyle bir ateş.
Ben
Bende ne var biliyor musunuz? Işık kılıcı.
Aa!
Sen var diye gel bakalım buraya. Hayır bu arada. Hadi kızı olursun. Arda abi bir dakika. Bir dakika oyun dursun. Size atlayıp atabiliyorsunuz ama bizim de şu güçlü kılıçlarımız var. Bir tane şu güçlü kılıçlarımız var. Üç tane. Nesi birleşi bir kılıcımız var. Bir ateş, buz ve yıldırım.
Tamam. Ya kafanıza göre yapın işte bir şeyler.
Bu kılıcımız
Sormayın, yapın bir şeyler, sormayın hadi.
ağzınızda atıyor.
Aa!
Yıldırım atıyor.
Ah.
Yıldırım! Süper yıldırım!
Ne yaptın bana?
Süper ateş saplanması! Süper ateş.
Merhaba. Merhaba Arda ben. Merhaba. Arda ben, tanıyorsunuzdur belki. Oyun oynayalım mı Alper? Bir şey oynamak istiyor musun? Sen?
Arda abi.
Aa!
Kanguru! Kalkanı! Kalkanı!
Aa!
Arda abi iki saniye vurma şansımız var.
<laughs> Yavaş ama acıyor.
Acıyor mu?
Herhalde sendeki güçlere bak. Bendeki güçlere bak.
Bak ya. Yani.
Bende kemik var. Oyun oynayalım mı Alper? Sen nasılsın abim? Aynen abi, elimizden geldiği kadar Allah razı olsun.
Allah şu garipten bir tane kitap alsan çok mutlu olurdum ben.
Tamam, ondan sonra alırım.
Tamam, giderken alırsın. Yanlış anlama, biz de açtık.
Bunlar senin mi?
Evet, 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 evet. Bir şey oynayalım mı? Aa, eğlenceli değil mi?
Gitmedi.
Biz burada
Aa.
Sana sahana.
<laughs>
Namasa hana.
Bana ne yaptın?
Var.
Daha eğlenceli değil mi böyle?
Var eğlence mi? Var.
Aa, ben şöyle körümü köşeme geçeyim.
Arda abi.
Siz beni...
Arda abi. Arda abi.
Ah!
Arda abi. Arda abi.
Var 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 var.
Size elektrik atma gücünüz var.
Elektrik mi? Beni elektrik çarptı zaten.
Ha. O yüzden elektrik atma gücünüz var.
Oh.
Var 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 var.
Ben bu oyundan korkmaya başladım ha.
Bir dakika bir dakika Arda abi zırhı var.
Var dışı.
Orada korkmaya mı başladı zaten?
Evet.
Niye?
Çünkü seni yiyeceğim.
Beni ayaklarım yerde.
Buz!
Ben seni ben seni daha sahana.
Sen cama çeviriyorsun şimdi.
Sen biri ben bir.
Herkes buz atsa Arda abiye cama dönüşüyor. Cam gücü! Arda abi öldürürüz artık.
Ah.
Yaşasın yendik. Yeni oyun oynayabiliriz artık. Yendik yendik.
Ben yenildim. Bekle.
Anne. Bir dakika ya Spider-Man oynayalım.
Ya bana sorma. Bak bana oyun gerçekten fark etmez ama futbol hariç. Futbol olursa ben oynamam.
Ben de sevmiyorum zaten.
Öykü bile futbol oynamam.
Ben de futbol seviyorum.
Ama diğer kalan bütün oyunları oynarım.
Spider
Ben futbol oynamam. Hayatta.
Spider-Man versus. Venom oynasak.
Sen süper kahramancılık istiyorsun kısaca. Sor arkadaşlara.
Kahramancık. Bir dakika kahraman.
Bir şey oynamak istiyor musun? Oyun oynamak istiyor musun?
Evet.
Ha sen oynuyorsun zaten. Pardon. Doğru ya, unuttum. Şimdi hangisi, hangi, kim hangi oyun istiyor?
Bu arada bir
Ben yerden yüksek.
Bu oyuna devam yani. Sen devam.
Ben de.
mı kahramancık?
Bunlar süper kahraman yerden şek istiyorlar sen.
Evet.
Spider-Man'iz size Venom.
Hayır, süper kahraman yerden şek oynayalım diyorlar.
E ben de Spider-Man'den karşı Venom.
Tamam, süper süper kahraman ve yerden şek değil mi?
Bir de Venom'sunuz siz.
Evet.
Biz de Spider-Man'i aa atabiliyoruz.
Tamam, ben Venom'um tam işte o dediğimden.
Ben, ben Elsa'yım.
Aa!
Elsa mı?
Parmağı gözüme giriyordu.
Elsa yok. Spider-Man var.
Hay olsun Elsa ya. Var Elsa var, onun hepsi serbest.
Evet. Kızlar.
Bir dakika bir dakika.
Ben de o zaman buz adamım. Sonra ben diyorum ateşine soruyorum.
Ben ateş dragon'um. Ben ateş ejderhasıyım.
Aa! Hey!
Buz.
Ateş.
Anneciğim. Ah!
Ya dostum biraz... Ne oluyor ya? Oy.
Ateş!
Bizimle oynanır mı istersin? Ha? Ha?
Yok.
Oynanır mı?
Başma çevikliyim.
Ay gözün.
Bu.
Aa!
Ya ben
Çav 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 çav.
şimdi herkes aldı.
Dostum bu oyundan korkmaya başladım.
Bu.
Gerçekten bu oyundan korkmaya başladım.
Bundan mı korktun zaten?
Biraz atma. Bu.
Vaa! Ben sana böyle yapıyorum mu?
Bu.
Ah dostum ya.
Şimdi bağlıyorsun Arda abi.
Ya yine mi ya? Ah kemiklerim. Sen spor mu çalışıyorsun nedir?
Evet.
Bu.
Bakayım. Kaslara bak.
Bu.
Aa, kas yapıyor kesin. Oynanır mı?
Yok balık yiyorum bazen.
Oo, faydalı bir şey, aferin.
Şaka şaka. Yemiyorum ki. Ben sağlıklı besin.
Aa, beraber oynanalım mı?
Ben şimdi
Ha?
Arda abi seni durdurdum. Valla durdurabilirim.
Çöz beni.
Çözmüyor. Bağladık. Ben dragon oldum yine. Ejderhaya dönüşebiliyorum. Ya bağladık zaten, bağladık.
Aa. <laughs> Eller sıcacık.
Benim mi? Sıcacık saat.
Ekmek gibi vallahi.
Sizi hapishaneye atıyoruz Arda abi.
Hayır.
Burası her yerinizi her yer, her yeri kapattık.
Çöz beni. Oynayacağım mı Alperen?
Şimdi sizi bir dakika
Şey
Gel.
bir dakika.
Gel oyna gel.
Sallayın. Sallayın gücünü.
Aa!
Arda abi gücünü emiyoruz.
<laughs>
Emiyor.
Bak bunun eller sıcacık, bunun kıvız gibi. Gerçekten sizi çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Şimdi toprak olduğu için olabilir mi?
Sizi çok seviyorum, yoksa bu kadar uğraşmam. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Aa!
Sallayın. Arda abi gücü yok onun.
Aa! Anneciğim.
Arda abi.
Oy o neydi? Arkadaşlar ben öldüm, görüşürüz.